Testler, testler. <laughs> Üst üste koyduk aletleri. Her nesilden var abi. H3 de çıkınca, H4 çıkınca böyle tepeye doğru gideceğiz. <laughs> Şu an H2. H1. H2. H1.
Onda H1 güzel göstermeye başladı.
Değil mi? Abi şu senin S iyi box. Şu an H1'deyiz.
Formatı istiyor.
H2'ye geçtik. H1'e geçtik.
Dur abi H1'e ben geçeyim.
Yok yok, hallediyorum ben.
Şey gölge geliyor da ondan.
H2'ye geçtim, hallediyorum. H1. H2.
Bak bir tane gölge geliyor ondan diyorum bak.
Ben hallediyorum ya.
Hı?
Tamam.
Yok, elinin gölgesi geliyor ekrana.
Öyle mi?
Onu diyorum işte bak. Bırak.
Şu an H2.
H2. Kapat abi H2'yi.
H1. H1 bu.
Değiştir, değiştir de değiştir.
Değiştirdim. H2. H1'e geçiyoruz. H1. Geç H2'ye. H1.
Kolun gölgesi de geliyor biraz önce.
H1. H2'ye geç.
Geç abi.
H1. H2. H1. H2. H1. H2. H1. H2. H1. H2. Heh, burada geçelim. H1. H2. Sanki bana H1 daha güzelmiş gibi görünüyor ya.
<laughs> Şimdi öyle oldu.
Değil mi?
Ama şey değil abi, ikisinin arasında ölümcül fark yok.
H2.
O
H2'deyiz. H1. H2. H1.
H2. Işık olayını test edelim bence şimdi. Işıkları açayım abi.
Dur ben
Heh. Tamam.
vereyim mi şunu şeyden? Yeelight'a full ışık.
Yok yok ya, gerek yok.
Tamam.
Şu an ışık açık.
H1.
H1, H2'ye geç. H2, H1, H2, H1, H2'ye geçiyorum. Abi çok bir şey görüyor musun ışıkla ilgili? H1.
Şeyde fark eder abi. Şunu bir şey yapayım.
Öyle mi diyorsun?
Yeelight'ı bir açayım abi ben.
Şu an H1.
Bu Yeelight apaydınlık modu.
Ha, H1 açtık.
Hı hı.
H2'ye geçiyorum. Şu an H2, H2, H1'e geç.
Hı.
H1, H1, H2'ye geç.
Bir tık koyu işte.
H2, H1, H2'ye geç. H1, H2.
İkisi de izlenmeyecek gibi değil yani. İkisi de izlen.
Yani arada ben fark sanki H1, H2, H1.
Hı.
Valla yani ne diyorsun?
Şey değil. Yani diyeceğim şey abi, şuna MX Player yükleyip HDR'yi denememiz. Kol.
Onu deneriz tamam şimdi. Bunda da birazcık H1 H2 yapalım bir ışık açıkken.
Ama hı, tamam.
Sen yorulduysan ben yaparım. Ha?
Kolla şey yapıyor abi. Işık vuruyor ona.
Ha. Şu an H2, H1, H2. Bana H1 daha güzel gibi geliyor sanki. Psikolojik midir nedir?
Göz alışkanlığı da olabilir.
H2'ye geç. Pardon H1. Bu H1. H2, H1, H2. Yalnız güzel testler oldu ha. Kimse böyle test yapmıyordur ya. H2, 1, H1 bu. H2'ye geç. H2, H1, H2, H1 H2 H1 H2.
Ve verdiğimiz şu an 120 inç abi.
Değil mi? 120 inç. Kaç?
2.65 genişlik var.
2.65 mi genişlik var?
Şu an ikisi birden.
Evet.
<laughs>
H1 H2 H1 H2 H2 H1 H2 H1 H2 H1 H2 H1 H2 H1 H2 H1 H2. Abi bence enough.
Hı?
Yeter.
Bence de. Ha şeyden diyorum. HDR'nin şöyle bir artısı var abi.
E-Box'la bir durdursana.
PlayStation oynayan adam için abi.
HDR değil mi?
Çünkü bak benim ortakta 4K televizyon vardı.
Aha.
Sattı, 4K HDR televizyon aldı.
Evet.
PlayStation Plus, PlayStation vardı, 4 vardı. Onu da satıp Plus aldı. Yeni şeyini 4K HDR verenle. O manyaklık muhabbeti yani.
Ya bence çok güzel karşılaştırma oldu. Yani şu anda ekranın boyutu zaten şöyle bir göstereyim. Kaç dedin? 2.65.
265.
Kaç inçti bu?
120 inç.
120 inç şey var ekranda görüntü. Tamam. Bence H1 H2 karşılaştırmasında noktayı koyalım.
Aynen. Yapabilirsek HDR
Yapabilirsek HDR yapacağız da becerebiliriz.
yaparız yaparız. Sıkıntı olmaz.
<laughs>
MX Player.
Şu an H2.
Kendi player'ı hani MX Player kendi içinden muhtemelen HDR. Işıklar çok farklı. Zaten HDR'nin farkı o abi. Detaylı ışık. Bu kadar aydınlık değil yani.
Bu ben de onu diyorum. Daha farklı gösteriyor bu senin cihazın.
Bu işte HDR işte abi. Yani o senin aldığın o çevirici cihaz var ya. Eğer işe yararsa, dediğin 4K'ya verirse bunu alan adamın onu mutlaka alması lazım.
Değil mi?
O HDR'yi görmesi için.
Evet.
Baksana. Daha şey. Şimdi bir de H1'den de seyredince farkı göreceğiz zaten. Kapatmasını bulsak bunda da fark ederiz de. Kapatmasını yani şeyden aynısını Mi Box'a H2'den seyredelim. O zaten direkt şeyi HDR ile HDR'sizin farkını görecek.
Mi Box'ı boş ver ya. Direkt USB'den oynatalım.
Hı?
İyi.
Yok. İkisi de H2'den olsun diye diyor.
Şimdi mi?
Aha.
Evet sen bilirsin tamam. Kayıt devam ediyor o zaman. Bağla. Bağlayalım daha doğrusu.
Sök abi arkadan şeyi.
Senin Mi Box gene patlamadı. <laughs>
Aynen.
Takılıyor yalnız var ya.
Yok, belli zaten şey.
Yok takılsa da abi görüntü HDR çok fark ediyor abi.
Görüntü belli, apaçık belli. Hı hı.
Yani bu Mi Box'tan şey yapınca ikisi fark etmiyor.
Hı hı.
Ama HDR çok fark ediyor abi.
Şu anda HD H2'deyiz ama Mi Box'tan kullanıyoruz.
HDR HDR kapalı.
HDR yok bunda.
Şeyden dolayı girişinin işte MI neydi HDCP 2.2'yi desteklememesinden dolayı aktaramıyor onu.
Ha ha.
Yani şeyde Netflix'i bile UHD yani 4K ve şey aktaramıyoruz. Neydi o?
Hakikaten dediğin gibi fark var.
HDR modları çıkmıyor.
Baksana şurada bak.
Baksana buraları.
Artı kalmıyor. Çok farklı renkler falan.
Renklerde acayip farklı.
Sen gene MX Player'da açtın değil mi?
İkisi de MX Player. Bir tanesi içinde direkt HDR'yi gördüğü için aynı video. Bizi girişleri HDCP 2.2 desteklemediği için HDR aktif olmuyor abi şu an.
Aynen.
Çok fark var. Dünya kadar fark var yani.
Ya, bulanık gösteriyor bak şu anda. <laughs> Gibi geliyor.
Hı hı.
Ama seyrettikten sonra.
Bir de böyle hafif takılma yapıyor bak farkındaysan.
Evet.
Arada böyle bir tık yapıyor.
O işte o şeyden benim Mi Box'tan da.
Senin Mi Box
Onu formatlamam lazım. Ama yani görüntü kalitesi bak burası falan çizgi film gibi yani çok farklı.
<laughs> çok farklıydı evet.
Hani HDR desteği iyi yani. Onun farkında görmüş oldum seninle. Herkes de görsün şey yani. Ya PlayStation bağlayacaklar ama gene yok desteği. Cihazdan veremeyeceğiz onu yani. Senin o cihazı alması lazım.
PlayStation direkt buradan bağlayacak HDMI'den.
Desteği veremiyor mu?
Hı hı.
Ha.
İşte HDC DC 2.2 olmadığı için girişinde de yok.
Cihazda mı yok? Girişi yok. Ne anlamı kaldı o zaman?
2.0 var. Belki 2.0'dan PlayStation'da görebilir. Onu bir denemek lazım.
Belki. Ama o parça mutlaka alınırsa olay biter.
Yani onu da denemek lazım ama gene.
Aha.
Nedir o parça?
Şey işte 2.2'ye giriyorsun.
1.4 çıkartıyor.
Cihazı 1.4 çıkartıyor. Cihazı kandırıyor. Gönderebiliyorsun diye.
He.
Netflix işte şeyi güvenlik protokolü olarak onu istiyor. 4K yayın vermek için.
Hı hı.
1080 üzeri vermiyor ya. Yani şey yapsak da takılmadan gidiyor.
Evet, şimdi H2'yi izliyoruz. H1'e geçtik. H2'ye geçtik.
Geçişe
H1.
özellikle biraz koyu H1 şeyde yeşil bir daha şey şelale gibi yer gelecek ya, orada yap abi.
Ha? Aha, şu an H2.
Yeşillerde çok fark ediyor gibi oluyor. Hı
H1'e geçtik.
hı.
H2. H1'e geçtik. Burada bir evet bak mesela şu an H2.
Bir tık daha koyu. Hı, daha aydınlık. H2 daha aydınlık.
H2 H1.
Daha koyu. Normal o da.
Normal.
450 ansülümen farktan.
Evet, bu şu an H2.
H2.
H2 H1'e geçtim.
Geç abi şeye. H1'e geç. Şimdi H2'ye geç. Bak yeşiller de biraz daha ışıktan dolayı daha belirgin.
H2. Evet. Aha. Evet. H2 H1 H2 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 H1
Ama bu geceye geçti. <laughs> Hı.
H2'ye geçtim. Ya aman aman bir fark yok değil mi?
Daha hani atla deve fark değil.
Yani değil mi? Atla deve farkı yok yani. Şu an H1'de.
Şey. Hı hı.
H2'ye geçmek üzereyim. H2'deyim.
Daha işte daha biraz daha aydınlık.
H1'e geçeceğim. H1. Bu H1.
Hı hı.
Bu H2. Şu an H2.
Hı hı.
H1. H2. Şurada bir H1 yapayım.
Hı hı. Bir tık koyu.
Evet. H2
Hı hı.
H1 bitti.
Bitti abi.
Aç diğerini.
Kapat bakalım. Çekiyor mu şu an?
Aha.
Hı?
Çekiyor.
Yani Mi Box'tan oynatmakta öyle ahım şahım bir fark yok yani.
Aynen.
Hı?
Şey. Yalnız bu şeyde daha güzel gösteriyor gibi H2'den.
Hı?
Mi Box'ta H2'den daha güzel gösteriyor gibi geldi bana.
Biz de öyle zannettik. <laughs>
Bana da öyle geldi yani şu an. Hani şeysiz, o HDR'sız bu daha güzel gösteriyor gibi.
Yok canım.
Hı?
Daha vallahi daha güzel gösteriyor. Bak şu renk, hatırladın mı rengi? Demin bak bir daha seyret. Bak şu renk tonunu öbüründe göremezsin.
Sen de değiştirirken dedin ya H1 daha güzel gösteriyor dedin.
Evet.
Yani.
Evet, H1 daha güzel gösteriyor bak HDR'sız. Yani Mi Box'tan daha güzel gösteriyor.
Ama
Daha doğal diyorsun.
şeyde H2'de.
H2'den.
Hı hı.
Ama
Mi Box'tan izlerken tabii şeyi demiyorum, o HDR görüntüyü demiyoruz da.
şeyde abi HDR <laughs> ayrı bir dünya yani.
Değil mi?
O apayrı bir şey de ama bak şu görüntüde H1 daha iyi. Bak şu sarının tonları şeyler hani bak şurası bile.
Yani şey için hani H1'in varsa hani dediğim gibi PS4'ün vardır. Hani benim ortak gibi oyun oynuyorsun HDR için değer şey ama HDR içerik için ne kadar var HDR?
Ha anca öyle ha HDR
Kaç tane HDR içerik?
Ya da hepsini indirebileceğim 40-50 GB yani.
Tabii canım. Netflix'te HDR var ama HDR desteği yok.
Ama işte cihazla bağlanamıyorsun.
birkaç şeyde var.
Ha, cihazın da desteği yok.
Yani
Abi bütün bunların hepsini toplayan.
abi şeyi bir bak hayır şu şeyi Mi Box'ı direkt cihazsız şeye bağlayalım.
Daha erken erken. <laughs>
Ara aparatsız. Belki 2.0 desteği var ya.
Aha.
Belki görür şunun belki yok diye vermiyor olabilir. Ara splitter'sız direkt Mi Box'ı şeye bağla.
Bence hiç uğraşmayalım. Şimdi CC'ye geçelim abi.
Hı?
CC testlerine bak.
Yok şey CC.
CC. H1 CC H1 CC H1 CC H1 CC H1. Nasıl? Şu an çok iyi oldu bence.
Çok iyi. Aynı şeylerde denk getirmeye çalışırsanız hani görüntüler değişmeden aynı tonlarda.
Evet. Şey geç. CC H1 pardon. CC H1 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 yavaş CC yani
Yakın birbirine.
Yani.
çok yakın, doğru.
Ama bu kısıkta H1 tabii.
Hı?
H1 kısıkta.
Bir de çaprazda.
Çaprazda.
Yani bunu şey gibi yapacaksın abi.
Çapraz kısıkta.
Bu şey için iyi. Hani Hasan'ın Alpha Wise gibi ortaya koyacaksın abi, arkasından seyredeceksin.
Evet, ortalayacağım.
Ya da tavandan yansıtacaksın aşağı doğru.
Aynen yakından ama.
Yakından. Kaç metre şu an? 4 metre falan.
Yok, yakından da olmasına çok gerek yok bence. Yani ortadan olması daha makul bunun.
Hı? Yok uzaktan da şey yapar.
Ortadan.
Bunu şeyde zaten hani ekranları
Tamam, en fazla koyacaksın şuraya zaten abi. Bundan daha büyük oda mı var?
var işte 6 metre adam bizde diğer.
Şuraya koyacaksın. Ha, onun evinde ha, onun evinde eyvallah.
<laughs> Onu diyorum işte yani. Ya normal evlerde de abi şuraya sehpaya koyacaksın.
Normal evde de.
Zaten olayı bu aletin.
Ha, tabii.
Önüne koy izle modunda.
Hı hı. Hı.
Ama bir de şöyle bir durum var. Şu an fiş takılı değil onda. Ondan belki şey olabilir. Olabilir mi ki?
Hı?
Yapıyorsa kıymeti yok o zaman.
Adaptörü.
Aynen öyle.
Adaptörünü bir takalım mı?
Pilde eğer yapıyorsa o zaman kıymeti yok.
Bakalım abi.
Bence ondan değil abi. Bence bu aletin vereceği bu kadar işte ya.
Şeyi bir HP'yi bir ön kapağını kapatsana.
İşte biz işte Alpha Wise'da, sen gerçi Alpha Wise'da da test ettin de.
Hı hı.
Şey, ya
Fiyatına göre iş yapan bir üründü o arkadaş.
Ya abi kötü mü şimdi?
fiyatına göre
Kötü değil. Ben evde Alpha Wise'ı kullanıyorum 10 numara.
Değil. Hı hı.
Sadece şurada yan yana göre felaket zaten.
fiyatına çok iyi.
Şurada yan yana koyunca
800 liraya abi 32 inç LCD alamıyorsun abi.
he, yani şurada yan yana koyunca fark ediyorsun aradaki o şeyi fark.
Doğru.
Yoksa normal evde izlerken o kadar bariz fark edemiyorsun yani.
Ya bunu da izlesen abi şeyi.